Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli ve değerli cemaat, Rabbimize hamdolsun ki bizleri tekrar bir sohbet meclisinde daha bir araya gelmemizi nasip eyledi. Rabbim anlatacaklarımızın tesirini halk eylesin. Yaşamaya, amel etmeye, gereğini yerine getirmeye hepimizi muvaffak eylesin inşallah. Şimdi elhamdülillah Hatma Hacı hocamız yaptırdı. Allah razı olsun. E, usul üzere biz de bu hafta ilk defa geliyoruz değil mi Hüseyin abi? Elhamdülillah. İnşallah biz de mektubattan bir mektup, İmam-ı Rabbani Hazretlerinden bir mektup okuyalım. Rabbim inşallah büyüklerin bereketlerine bizleri nail eylesin.
Amin.
Rabbim hepinizden razı olsun. Bu sohbet meclislerimizin sayısını çoğaltsın inşallah.
Amin.
Yani çok büyük bir iş yapıyoruz bu zamanda. Zikir ehlinin, namaz ehlinin az olduğu zamanda, Kur'an ehlinin az olduğu zamanda, sohbet ehlinin az olduğu zamanda, böyle bir büyüklerin tabiriyle garip zamanda ve fitne zamanda, ahir zamanda elhamdülillah bu işlerle meşgul olmak çok büyük bir iş. Rabbim kadru kıymetini bilenlerden eylesin.
Amin.
Rabbim bu yollarda emeği geçen, işte kapısını açan, getiren, götüren, davet eden, yediren, içiren, ne bileyim işte destek olan, şu yolların çoğalmasına emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun.
Amin.
Maddi ve manevi ne kadar sıkıntılarınız varsa, kalplerinizde, gönüllerinizde üzüntüleriniz, kederleriniz, korkularınız varsa Rabbim hepsini izale eylesin.
Amin.
Allahu Teala Hazretleri gönüllerinizde ne hayırlı muratlar varsa, ne istekler varsa Rabbim hepsini ihsan ve ikram eylesin. Acilen ve kamilen Rabbim sevindirsin inşallah. Bu mübarek içinde bulunduğumuz Şaban-ı Şerif ayındaki sonuna doğru geldik. Ramazan-ı Şerif ayına ramak kaldı. Allahu Teala Hazretleri bu içinde bulunduğumuz ayları ve gecelerinin bütün bereketlerine, feyzine bizleri nail eylesin inşallah. Bizleri Ramazan-ı Şerif ayına da kavuşmamızı nasip eylesin. Şimdi Allah'ın veli kulları, Allah'ın dostları, Ne diyoruz? Veliyullah, Evliyaullah diyoruz. Ne demek? Allah'ın dostu demek. Muhtar bir yere gittiği zaman da mührü kime verir? Azaya verir. Mührü azaya verdiğinde muh, mü, aza nereye mührü vurarsa muhtar vurmuş gibi nedir? Geçerlidir. Tabiri caizse Allahu Teala Hazretleri bu dünya hayatında Allah'ın veli kullarını bu kainatın direkleri yaptı. Allahu Teala Hazretlerinin dinini, dini mübin İslam'ı, Kur'an'ı ve sünneti insanlara dostları vasıtasıyla, alimler vasıtasıyla kullarına ne yaptı? Bunları duyurdu. İmam-ı Rabbani Hazretleri bir mektubunda buyuruyor ki, alimler tuz gibidir, İnsanlar et gibidir. Tuzsuz et nasıl koktuğu gibi alimlerden uzak olan, onların sohbetlerinden, meclislerinden uzak olan insanlar da ne yapar? Paslanır, kokarlar onlar. Sohbet aynı bir telefonun şarjı gibi, batarya bittiği zaman da ne yapıyorsun? Gidiyorsun depoyu fişe takıyorsun, depoyu dolduruyorsun, şarj ediyorsun. Sohbet de aynı bunun gibidir. Yani müminler sohbet sayesinde ayetlerin, hadislerin okunduğu, Allah rızası için bir araya gelinen, toplaşılan meclislerde müminler menfaatlenirler. Estaizu billah, bismillah. Rabbimiz ne buyuruyor? Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Habibim çok vaaz ver, çok nasihat et. Şüphesiz ki muhakkak ki senin vaaz-ı nasihat vermen müminlere fayda verir. İnanan insanlar ne yaparlar? Faydalanırlar, istifade ederler, ruhlarını aşlarlar, doyururlar. Depolarını da doldururlar. Ama sohbetten uzak kalan insan, Allah muhafaza eylesin, Men fârakal cemaate şibran fakat mâte meyteten cahiliyeten. Kim cemaatten bir karış ayrılırsa o cahiliyet ölümüyle ölür. Rabbim inşallah bizleri son nefesimize kadar bu yollarda daim eylesin. Kaymaktan, caymaktan, istikametten ayrılmaktan muhafaza eylesin. İşte bizler de Allah dostlarının, bakın Beytullah diyoruz. Ne demek Beytullah? Allah'ın evi demek. Haşa Allah'ın evi olur mu? Allahu Teala mekandan münezzehtir. Allah'ın evi olmaz. Ama Allahu Teala Hazretleri beyt ev demek.
O kelimeyi ismine izafe eyledi. Niçin? Orası şereflensin diye, şerefine binaen. E şimdi Allah'ın dostu diyoruz. Veliyullah, evliyaullah, Allah'ın dostu bak. Ne demek bu? Ahmet'in, Mehmet'in, şunun bunun dostu değil, değil mi? Allah'ın dostu. Yani kıymeti büyük. Bu kelime bile onun büyüklüğünü bize ne yapıyor? Anlatıyor. Rabbim inşallah dostlarının yolundan bizleri ayırmasın. Yolumuz Kur'an yolu, yolumuz sünnet yolu ve Kur'an ve sünnet yolunda giden Allah'ın dostlarının yolu. Rabbim onların yollarından bizleri ayırmasın inşallah. Bizim Tarik-i Nakşibendiye Aliye'nin vazgeçilmez kitaplarından bir tanesi nedir? Mektubat-ı Rabbani. Bununla beraber Risale-i Kutsiye'dir, değil mi? Mustafa İsmet Garibullah Es-Seyyid Eş-Şeyh Mustafa İsmet Garibullah Efendi Hazretlerinin Risale-i Kutsiye isimli eseridir. Biz de inşallah Mektubat-ı Rabbani'den hatmemizi yaptık. Rabbimize şükürler olsun. Hatme Hacekan diyoruz değil mi? Hatme Hacekan. Hocalar hatmi. Eskiden büyükler bu hatmeye katılırmış. Bu virtleri okurlarmış. Tamam mı? Ama üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimiz buyurdu. Garip kaldı dini mübin İslam, kaldı bizim gibi civcivlerin eline. Yani İslam, bu işler kaldı bizim gibi civcivlerin eline. Rabbim inşallah e, elimizden almasın. Hazreti Ali kerremallahu veçhe Efendimiz buyurdu ki bir nimet elden çıkmadan kıymeti bilinmez. Nimet elden çıktıktan sonra zaten kıymetini bilsen de ne fayda? Rabbim inşallah tüm nimetleri elimizden eksik eylemeden kadru kıymetini bilenlerden eylesin. Bu da büyük nimetlerden bir tanesidir. El mektubur rabi'u ve tis'une ila Hıdırhan el-Ludi. doksan dördüncü mektup Hıdırhan Hazretlerine, Ludi denilen kasabaya mensup, Lud denilen kasabaya mensup bu zata gönderilmiş bir mektup. Ne hakkında? Bu mektubun konusu içeriği nedir? Fi beyani ennehu la budde lil insani. İnsan için mutlaka lazımdır. İnsanın olmazsa olmazlarındandır. Bundan ayrılık yoktur. Mümkün, mutlaka olması gerekir. Ne? Min tashihil akaidi, akaidi düzeltmek. Birinci husus bu evvelen. Evvela akaidi düzeltmek. İnanç meselelerini tasih eylemek. Allah'ı güzel tanımak, ahireti güzel tanımak, melekleri güzel tanımak. Değil mi? Allahu Teala Hazretlerinin Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan ettiği şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de hadis-i şeriflerinde beyan ettiği şekilde akaidini yapmak, tashih eylemek, düzeltmek.
Bunun hakkında ve ityanil a'mali salihati, ikinci olarak da salih amelleri yerine getirmek hakkında. Birinci olarak kısaca iman diyelim, akaidi düzeltmek, tashih eylemek. İkinci olarak da salih amelleri işlemek, onları yerine getirmek. İman ve salih amel. Niçin peki bu ikisini yapmamız gerekir? Veyahut da insana mutlaka bu lazımdır. لِيَطِيرَ بِهَذَيْنِ الْجَنَاحَيْنِ اِلَى عَالَمِ الْحَكِيكَةِ. Uçsun için. İnsan uçsun. Ne ile bihâzeynil cenahayni? Bu iki kanatla. Bakın bunu neye benzetiyor İmam Rabbani Hazretleri? İki kanada. Şimdi kuş tek kanatla uçabilir mi? Uçamaz. Mümkün değil. Ne lazım? İki kanat lazım. İkisinin de sağlam olması lazım. Kuşların kanatlarını çekiyorlar. Kuşu bırakıyorsun, uçamıyor. Niye? Çünkü kanatlarında eksikler var. Tüylerde eksikler var. Uçamaz. Şimdi bu iki kanadın mutlaka ne olması lazım? Sağlam olması lazım. Bu kanat iki kanatla uçsun. Nereye uçsun peki? İlâ alemil hakikati, hakikat alemine. Rabbim inşallah bu iki kanadımızı sağlam eylesin. İtikadımızı ehli sünnet vel cemaat eylesin. Sapmaktan, yanlışa, dalalete düşmekten muhafaza eylesin. Ve salih amellerimizi de bol eylesin inşallah. Ve iki bu iki kanadı da takınan müminlerden eylesin. Konumuz bu. Bakalım İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubunda neler anlatıyor? Bu zata, bu zata gönderdiği mektupta. Razzakakumullahu subhanehu. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Allahu Zülcelal Hazretleri sizleri rızıklandırsın. Bu ses yani bir iyi olur. Baksalar böyle eğer müsaade ederlerse bize. Razzakakumullahu subhanehu. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Allahu Teala Hazretleri sizi rızıklandırsın. Ne güzel bir dua değil mi? Ne ile? El istikamete, istikametle. Ne üzerine istikamet? Ala caddeti şeriatil mustafeviyeti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e verilen şeriat caddesi üzerinde istikametle sizi rızık, rızıklandırsın. İstikamet en büyük iş. İstikamet değil mi? Ayet-i kerimeler var. Nice ayetler var. Bir tanesini söyleyelim. Beş vakit namazın her rekatında ne, ne okuyoruz? Fatiha-i Şerif'i okuyoruz. Değil mi? Beş vakit namazın veya kıldığımız bütün namazların her rekatında Fatiha-i Şerif'i okuyoruz. Ve o Fatiha-i Şerife'de ne diyoruz?
İhdina sıratal müstakim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Değil mi? İhdina sıratal müstakim. Allahu Teala Hazretlerinden sırat-ı müstakimi istiyoruz. İstikamet üzere olmak en zor iştir yani. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki beni Hud suresi yaşlandırdı. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, Hud suresinin nesi yaşlandırdı seni, kocalttı? Buyurdu ki şu ayeti kerimeyi okudu. Estağfirullah, Bismillah. Festakim kema ümirt. Habibim, istika emrolunduğun üzere dosdoğru ol. İstikamet üzere ol. En zor iş nedir kısacası? İstikamet üzere olmaktır. Onun için her beş vakitte Fatiha-i Şerife'de Allah'tan bu duayı ne yapıyoruz? İstiyoruz, talep ediyoruz. Rabbim bizleri istikametten ayırmasın. İmam-ı Rabbani Hazretleri de dua ediyor. Allahu Teala Hazretleri sizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e verilen o şeriat caddesi üzerinde istikametle sizi rızıklandırsın. Aynı ekmekle rızıklandırdığı gibi, suyla rızıklandırdığı gibi, he, havayı verdiği gibi, suyu verdiği gibi, nimetleri verdiği gibi sizi bunun ile de rızıklandırsın. Ne demek lazım buna? Amin. Değil mi?
Amin.
Evet. Ala sahibiye salatu ve selamu ve tahiyye. Salatu selam ve tahiyye onun sahibi Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Efendimizin üzerine olsun.
Amin.
Vellezi o şey ki la budde minhu, ondan hiç ayrılık yoktur. Mutlaka lazımdır yani. Kime? Lil insan, insana. Kesinlikle ve kesinlikle bundan ayrılık yok. Her insana bu lazım. O da neymiş? Tashihul akaidi evvelan. Evvelen. Birinci olarak evvela akaidi düzeltmek. Çok önemli. İman. İman, bakın amellerde kusurumuz olabilir. Abdestimizde eksiklik olabilir. Namazımızda eksiklik olabilir. Ne bileyim kıraatımızda eksiklik olabilir. Her işimizde, her işimizde eksiklik olabilir yani. Rabbim kusurlarımızı affı mağfiret eylesin.
Amin.
Yani amellerde bu olabilir. Ama itikatta eksiklik olduğu zaman bunun affı telafisi yok. Onun için itikat çok önemlidir. Ehli sünnet vel cemaat alimlerinin görüşleri üzerine ne yapmak lazım? İtikadımızı düzeltmek lazım. En önemli mesele budur. Çünkü ebedi olan cehennemden ancak insanı ne kurtarır? Bu kurtarır. Yani bir insanın imanı olsa ehli sünnet vel cemaat itikadı üzere e ama kusurları olsa bununla beraber o ne yapar? Cezasını çeker. Tamam mı? Mevla dilerse affeder. Ehli sünnet vel cemaat itikadı böyle söylüyor.
Cehenneme girse bile muvakkaten, geçici olarak, değil mi? Ondan sonra ebedi cehennemden kurtarır kendini. Ama salih ameller olmadan, namaz olmadan, abdest olmadan, zikir olmadan, fikir olmadan, Allah yolunu bilmeden, yani bu tarafta bir bezi de olmadan Allah muhafaza eylesin. Son nefeste imanı muhafaza etmek de nedir? Çok zordur. Rabbim bizleri muhafaza buyursun inşallah. Birinci neymiş? Birinci önemli husus? İtikadı düzeltmek. Bugün sadece bu ikisini duysak, kulağımızda kalsa sohbet olarak bize yeter Allah'ın izniyle. İkinci olarak da evvela bu lazım. Neye göre tabi? Ala mukteda arai ehli sünneti vel cemaat. Tabi kimin neye göre itikadımız düzgün olacak? Ehli sünnet vel cemaat alimlerinin gereği üzerine, görüşleri üzere olacak. Bunlar ki es-saibetillezînehum el firkatun naciye. Onlar isabetli ve fırka-i naciye. Fırka yani kurtulan fırka. Rabbim bizi bunlardan ayırmaz. Önce bu lazım. İkinci olarak ve ityanil a'mali salihati thaniyen. Salih amelleri işlemek lazım. Salih ameller. Salih amel, namaz nedir? Bir salih ameldir. Zikir nedir? Bir salih ameldir. Oruç nedir? Salih ameldir. Kısacası bize sevap kazandıran, Allah'ın rızasını kazandıran her şey nedir? Salih ameller zümresindendir. Bununla beraber haramlardan da kaçmak nedir? Bu da bir salih ameldir. Öyle değil mi? Haramdan kaçmak. Yani günah işleme imkanın var. Böyle bir fırsatın var. O günahtan kaçıyorsun. Bu da nedir? Bu da bir salih ameldir. Kur'an-ı Azimüşşan'ın muhtelif birçok ayetlerine baktığımız zaman hep imanla beraber ne vardır muhteremler? Salih amel vardır. Yani salih amel olmadan olmaz. Mesela bir tane okuyalım. Estaizu billah, bismillah. Ve'adallahu ellezine amenu minkum ve amilu's salihati leyestahlifennehum fil ardı kemestahlefellezine min kablihim ila ahiril ayet. Allahu Teala Hazretleri okuduğum ayet-i kerimede buyuruyor ki Ve'adallahu ellezine amenu minkum. Allahu Teala Hazretleri sizden iman edenlere ve salih amel işleyenlere vaat etti. Bakın iki şart var. İman ve salih amel. İman ve salih amel işleyenlere Allahu Teala Hazretleri vaat ediyor. Bakın sade iman edene değil veya salih amel işleyene de değil. Kime? İman ve salih amel işleyene Allah vaat ediyor. Şart iki tane. Bunun karşılığında ne var? Neyi vaat ediyor Mevla Teala? لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Sizden önceleri yeryüzünde halife kıldığım gibi sizleri de ne yapacağım? Halife kılacağım.
Ne demek yeryüzünde halife kılacağım? Yeryüzünde sözü geçen kimseler yapacağım. Size iktidar vereceğim demektir bu. Yani yeryüzünde sözünüz geçecek. İşte ne gibi? Kemestahlefellezine min kablim, sizden öncekilerin halife olduğu gibi. İşte en yakın Osmanlı. Sözü geçiyor muydu? E geçiyordu tabii. Dünyaya sözleri geçiyordu. Buradan höt dediği zaman dünyanın öbür ucundaki ülkeyi ne yapabiliyordu? Susturabiliyor muydu? Susturabiliyordu. Niçin? Çünkü iman vardı, salih amel vardı. Bu ayet-i kerimedeki iki tane şart tahakkuk etmişti. İkisi tahakkuk etmişti. E Mevla da onun karşılığında ne vaat ediyor? Yeryüzünde halifelik. Sözün geçecek. E bugün sözümüz geçmiyorsa neden geçmiyor? İşte bundan dolayı geçmiyor. Maalesef iman ve salih amelden ne yaptık? Uzaklaştık. Teknolojinin ilerlemesiyle beraber televizyondu, internetti, şuydu, buydu, he? Bir takım e, nakil vasıtaların, teknolojinin de ilerlemesiyle beraber düzen artık bozuldu. Estaizu billah, bismillah. Zaheral fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. Rabbimiz buyuruyor ki karada ve denizde insanların yapmış olduğu şeyler sebebiyle fesat ortaya çıktı. Fesat ortaya çıktı. Karada ifsad oldu, denizde ne oldu? İfsat oldu. Marmara Denizi'ni bir belgesel izlemiştim de bir şeyler e, çekim yapmışlar. Marmara Denizi'nin Marmara Denizi'nin altına dal, dalgıçlar girmiş. Efendim dalmışlar. Buzdolabı var. Çamaşır makinesi var. Lastik var hocam. Marmara'nın altında, boğazda he. Yani. Yani biz sen ben yokuz yani altında yani. Her şey var. E şimdi bak insan nereye bulaşıyorsa, nereye parmağını uzatıyorsa ne yapıyor? Orayı ifsad ediyor. Bu şimdi görünen bir fesat. Bir de manevi fesat var. Bir de manevi fesat var. Allah şimdi insanı iki şeyden yaratmış. Neden yaratmış? Ruhtan yaratmış, bir de beden. Yani insan iki şeyden müteşekkil. Birincisi ruh, bir de beden. Bizim iki tarafımız var. Ruh ve beden tarafımız. E beden şu görünen taraf, yemekle içmekle Hüseyin abi karnımızı doyurdu, Allah razı olsun. Rabbim de ona ikram eylesin.
Amin.
Bak ayakta durduk, gözümüzü açtık, öyle değil mi? E yemesen içmesen ayakta duramazsın. Üç gün beş gün bir hafta illet olur, hastalık olur, ölüme kadar götürür değil mi? Açlık, susuzluk. E dinlenmesen aynı şekilde. Bu bizim bugün kısmetimize imtihan var.
Isınmaya gelmişler de su kaçağı var.
Sabredeceğiz.
Tesisatta sorun varmış, su tesisatı.
Evet.
Binaya giren
Güzel olursa müdahale ederiz.
Tamam.
ekip gelmiş, mecbur çalışıyor.
Allah kolaylık versin diyelim o zaman.
Biz onlardan rica edecektik ama ekip gelince
Tamam, yapacak bir şey yok. Yok tamam, yapacak bir şey yok. Mecbursa yapacak bir şey yok. Yarına kalıyorsa diyelim yarına kalsın.
Su patlağı var.
Tamam, Allah kolaylık versin diyelim o zaman.
Amin.
Şimdi ruh ve beden. Beden ayakta durmak için neye muhtaç? Yemeye, içmeye, istirahat etmeye. E şimdi ruh ayakta duracak ama ruhu ifsad ediyorlar. Ruh ifsat oluyor. Neyle? Kanallarla, şunlarla, bunlarla, her şey yani. İşte hepiniz iş güç sahibi adamlarsınız. Sabahtan akşama kadar günahsız eve dönmek mümkün mü? Mümkün değil yani. Mümkün değil. Sabahlamak mümkün mü? Maalesef değil. Yani her şey ruhumuzu kirletmeye, ifsad etmek için çalışıyor yani. Rabbim muhafaza eylesin. Öyle diyelim yani. E şimdi Mevla buyuruyor ki karada ve denizde fesat ortaya çıkıyor insanların yaptığı şeyler sebebiyle. Birileri ifsad ederken işte muhteremler bu sohbet meclisleri, camilerimiz, medreselerimiz, şu yolumuz, Rabbimize hamdolsun bu yolları bize öğreten başta sultanımız değil mi? Mahmud Efendi Hazretlerimize Rabbim bedenine sıhhat, afiyet ikram eylesin, ihsan eylesin. Dostlarının derdiyle bizleri dertlenenlerden eylesin. Dostlarının, sevdiklerinin dertlerine dert katmaktan Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Değil mi? Biz bu işleri onlardan öğrendik, büyüklerimizden öğrendik. Rabbim hepsine fevkat tecelliler ihsan eylesin. Bedenlerine sıhhat, afiyet versin inşallah. Gençlik versin, tazelik versin Rabbim inşallah. E, dolayısıyla bu, bu yol en büyük yol. Niye? İslah etmek için uğraşıyor. Birileri ifsad ederken birileri de ne yapması lazım? İslah için uğraşması lazım. İnna Allâhe lâ yuslihu amelel müfsidîn. Mevla buyuruyor ki bir ayet-i kerimede Allahu Teala Hazretleri ifsad edenlerin amelini Allah kabul etmez. Niye? Onlar ifsad ediyorlar. Öyle değil mi? Ama başka bir ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri ıslah edenlere medü sena ediyor. Estaizu billah bismillah inna la nudhi'u ecral muhsinin inna la ecra men ahsene amela. Bunun gibi nice ayeti kerimeler ne var bununla ilgili değil mi? Mevla Teala güzel ameller işleyenlerin, muhsinlerin ecrini zayi, mükafatını zayi etmeyecektir. Niye? Onlar ıslah için. Rabbim bizi ıslah için uğraşanlardan eylesin inşallah. Amin. Şimdi burası önemli bir husus. Demek ki insana mutlaka iki şey lazım. Mutlaka. Birincisi neymiş? Akaidi düzeltmek. İmanı, inanç meselelerini ne yapmak? Tashih eylemek, düzenlemek. İkinci olarak da e, salih ameller işlemek lazımdır. Ne ile? Bi mucebil ahkamil fıkhiyeti, fıkhi hükümlerin gereğince. Fıkhi hükümler kafana göre takılsan olur mu? Kafana göre takılsan olmaz. Niye? Anlamaz. Şimdi mesela Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de ve akimus salate ve atüz zekah buyuruyor. Namazlarınızı kılın, zekatlarınızı ver, verin Mevla buyuruyor. E şimdi namazı nasıl kılalım? Kaç rekat kılalım? Bunlar yazıyor mu Kur'an'da? Yazmıyor. Zekatımızı nelerden ne kadar nasıl verelim? Her ne kadar kimlere verileceği yazsa da öyle değil mi?
Lil fukara illezine ayeti kerimede Mevla bunu beyan etse de hangi mallardan ne kadar nasıl verileceğini ne yapmıyor? Yazmıyor. E bunu ne anlatıyor bize? Hadis-i şerifler. İşte e, fakihler, fukaha ne yapmışlar? Bu işlere ömürlerini vermişler. Kur'an ve sünneti masaya yatırmışlar tabiri caizse. Bir takım hükümlere ne yapmışlar? Doğruyu bulmak için, doğruya isabet etmek için mücadele vermişler. E şimdi sen ben onu yapabilir miyiz? Biz onu beceremeyiz. Niye? E bunun için hafızlık lazım. Bunun için büyük yani ihtisas yapmak lazım. Hadis, tefsir, fıkıh, kelam, belagat, akaid. Yani Kur'an'dan ve sünnetten hüküm derece, hüküm çıkartacak kadar ilmi kariyerimizin ne yapması lazım? Olması lazım. E bu da bu zamanda yok denecek kadar az insanlarda var. E dolayısıyla bizler mutlaka bir mukallit olmak zorundayız. Birilerinin ne yapmamız lazım? Uymamız gerekiyor. Onun için ne diyoruz? Dört tane hak mezhep var. Hanefi, Şafii, Hanbeli ve Maliki diyoruz. Dolayısıyla onlardan birine ne yapmamız lazım? Tabi olmamız lazım. Niye dört tane diyoruz? Çünkü onların itikatta hepsinin görüşleri nedir? Ehli sünnet vel cemaattir. Aralarında ufak tefek farklar olsa da zarar vermeyecek derecededir. Ama bununla beraber e, fıkıhta, ameli konularda bir takım efendime söyleyeyim farklılıklar vardır. Bunlar da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifinde buyurduğu gibi efendim e, nedir o hadis-i şerif? Ümmetimin ihtilafında ne vardır? Rahmet vardır. Yani bu da bizler için nedir? Bir rahmetten ibarettir. Dolayısıyla biz amelimizi de kime göre yapacağız? Fukahanın, fakihilerin Kur'an ve sünnetten çıkarmış oldukları hükümlere göre. Evet. Fein ne yapalım hocam?
Hocam saat dokuz buçuğa geliyor.
Bitirelim.
Toparlan hocam.
Toparlayalım mı?
Bitirelim.
Tamam. Yeter yani değil mi? Tamam peki. Hemen nasıl?
Yetmez mi hocam? Yetmez de vakit.
Yok yok. Neyse usul ona tabi olalım yani.
Hocam bize yetmez ama.
Tamam. Peki. Estağfurullah. Estağfurullah. Yani bitirelim. Toparlayalım hemen. Şurayı bitireyim. Çünkü bu iki şeyin neticesi ne olacak? Hemen bitiriyorum. Fe in sa'adet tevfikul ilahi, Allahu Teala'nın ilahi olan tevfikin, Allah'ın muvaffak görmesiyle de, Mevla'nın yardımıyla da ba'de taallumi ahkamil feraidi ve süneni vel vacibati vel müstehibbati vel halali vel harami vel müştebihati, işte farzları, sünnetleri, vacipleri, müstehapları, helalleri, haramları, e, e, müş, şüpheli olan şeyleri, bunların hepsini de öğrendikten sonra, yani bu iki kanaat, itikat ve amel tarafı hasıl olduğu zaman da işte o zaman diyor alemi kutsiye, alemil hakikat alemine uçmak, cennete, Allah'ın cemaline uçmak nedir? Mümkün olur. Rabbim inşallah bizleri bu e, iki kanatla uçanlardan eylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.